Bir yandan da insanların gerçek versiyonları var. Ve onları artık anmaz olduğumuz aşikar. Kendimize itiraf etmiyoruz. Yani mutluyum. Hadi bakalım benim için ne düşünüyorsan Allah sana iki katını versin falan. Hani hayatla ilgili tavır, hayatla... Ya abi geçen gün gördüm Okan, Madonna bile böyle aforizma paylaşıyor. Yani enene menene koyayım nenene falan. Yani neler, neler söylüyor yani. Bir eyvallah olmamak, hadi bakayım keyfim yerinde, o falan yani hani şey vardı bizim <laughs> gençliğimizde, bim bam bom çatlasın düşmanlar falan. <laughs> Ya hayat bu hale gelmiş. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şanslı insanlarız, sevdiğimiz işi yapıyoruz. Yani tamam herkesin bir gayreti var ama ya ben şimdi şanslı birisiyim. Hayatım güzel, şahane bir hayatım var. Ama ya bu piyangodan çıkmadı ki bu hayat. Yani bu bir gayretle, ne bileyim yani çokla değil azla, duygusal anlamda azla yetinmekle oldu. Bu kadar dayak yenip de hala <laughs> neşeli olmak. Yani niye, sebebi ne ola ki? Yani moruk parası katlanmak zorundayız gibi bir meslek değil ki bu. Yani bizim hayatta yapabileceğimiz şey bu.